Beylikdüzü Sivaslılar Derneği tarafından düzenlenen bir programa katıldık. Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak. Yanımızda bölgemiz iş adamlarından Şevki Karataş'la beraberiz. Kendisi Trabzon yöresinin bir çok iyi temsil eden, aynı zamanda Trabzonlular Derneği'nin de yöneticisi. Fakat biz ona şimdi bugün burada e, tabii ki madımağı soracağız ve peşinden yenen katmeri soracağız. Evet. Şevki Bey, madımağı yedik. Nasıl buldunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, öncelikle böyle güzel bir program düzenlediği için Beylikdüzü Sivaslılar Derneği'nin ve yönetimini tebrik ediyorum. E, Madımak ilk defa tattığım bir yiyecek. on numaraydı diyebilirim. E, peşine de katmer tabii ki onun tuzu biberi olmuş. O da çok güzeldi. E, bundan sonra sofralarımızda olacak mıdır? Muhtemelen olacaktır ama herhalde işinin ehliyle beraber yapılıp soframıza getirtmeye çalışacağız. E, gerçekten güzel bir program, güzel bir düzen oldu. Herkesi tebrik ediyorum. Emeği geçenleri tebrik ediyorum.
Şimdi Trabzonlular Derneği olarak biz sizin birçok programımıza katılıyoruz.
Evet, evet.
Güzel de yöresel oyunlarınız var.
Evet.
Ee, tabii burada da bir de bir oyun daha seyrettik hep beraber.
Evet.
Ee, Sivas yöresinin halayını seyrettik.
Hı hı.
Ee, onu nasıl buldunuz?
Şimdi bununla alakalı şöyle konuşmak gerekiyor. Bizler hani Beylikdüzü'nde e, dernekler olarak kendi kültürlerimizi birbirimize aşılamalıyız. Biz bunun eksikliğini yaşıyoruz. E, bununla ilgili tabii ki bir takım çalışmalar oldu. E, daha da iyi olacağını ümit ediyorum. Evet, Trabzon'un halayı şey e, horonu varsa Sivas'ın halayını da ben çok rahat izlemeliyim, dinlemeliyim, öğrenmeliyim. Tabii e, Beylikdüzü'nde bununla ilgili dediğimiz gibi güzel çalışmalar var. İnşallah kültürel anlamda tam detaylı bir e, derneksel birlikteliğin olacağını ve her dernekleri kendimizinmiş gibi benimseyerek e, Beylikdüzü halkına tanıtacağımızı e, görmekteyiz. Aslında hani tanıtıyoruz, bir şekilde tanıtıyoruz ama umarım bundan sonra bu daha da çok olur, daha da e, yaygın olur. E, en azından Beylikdüzü'müzün hani e, şöyle söyleyeyim, derneksel olarak, e, yöresel olarak birbirine bağlılığını ön plana atmış olacağız. Bu da güzel bir gelişme tabii ki.
Peki biz de Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak size teşekkür ediyoruz.
Ben